Arkadaşlar merhaba. Salep için yeni sezonu tekrar başlattık. Bu sefer geçen sene çıraklık dönemimizdi. Şimdi kısmetse kalfalık dönemindeyiz. Sizlere biraz kısaca yaşadıklarımızı anlatmak istiyorum. Öncelikle geçen sene bir zararımız oldu. Onu nasıl anlatayım size? Şöyle söyleyeyim. Şu alanın tamamına dikmiştik. Tamamına dikmiştik. Yaklaşık 2 dönüme dikmiştik ama şimdi 500 metrekare alana düşürdük. 2 metre 2 dönüm diktiğimiz yerden sadece bu kadar yumru alabildik. Yaşadığımız sorun şuydu. Saleplerle ilgili yumruları erken toplanmış. Erken toplanan yumrunun da %80 çıkmama olasılığı varmış. Maalesef pek anlaşılan da bir durum değilmiş. O yüzden salep dikmek isteyen arkadaşlar yumruları güvenilir bir yerden ve özellikle bu konuları bilen bir yerden. Şimdi biz aldık ama belki arkadaş üretici de bunu bilmiyordu. Biz bir mühendis aracılığıyla aldık. Kendisi de anlamamış. <clears throat> Üretici de belki satacağım diye erken hasat etmiş. Çıkmayacağını belki bilmiyordu. Şimdi kurutuluyor genelde salepler çıkartıldığı zaman. Tekrar dikim olacağında kesinlikle zamanında toplanması gerekiyor. Bizim %80'i çıkmayınca, yani biz 200 kilo kadar diktik. Elimizde kalan 50 kilo oldu. Ama şu an aldığımız, diktiğimiz kendi ürünümüz tamamen zamanında hasat ettik. Haziran'ın, şimdi Mayıs'ın sonunda hasat ettik. Şimdi İzmir'deyiz. Dikimi de yaklaşık ayın 20'sinde başladık dikime. 20-22 gibi bitirdik. Yavaş yavaş yaptık. Eylül'ün biri, geçen sene Eylül'ün ilk haftası dikmiştik. Bu sene Eylül'ün 20'sini bekledik. Çünkü Eylül'ün ilk haftası İzmir'de özellikle bu bölgede çok sıcak oluyor. Kıyıdayız. Toprak çok ısınıyor. Sulamak zorunda kalıyorduk. Sürgün de vermemişlerdi. Bir süre daha, yani Eylül'ün sonuna kadar biz bekledik. Belki Ekim'i de bulabilirdik ama artık sürgün vermeye başladı. Dikmemiz gerekti. O yüzden de Ekim'i beklemedik. Yani bu esnetebiliyorsunuz bunu.
Biraz daha serin bir yerde olsaydık herhalde Eylül'de dikerdik. Daha erken de belki dikilebilirdi. O iklime göre bir ay oynayabiliyor. O konuda bunu bilmenizde yarar var. Biz bir de şunu denedik. Biz otla çok mücadele ettik. Geçen dönem ot almak bayağı bizi uğraştırdı. Hani iki kişiyiz, işçi de alamıyorduk. Bu bölgenin tamamını almamız çok zor oldu. Şurada küçük bir yere, yani şuradan şu demirin olduğu yere kadar olan alana ben tohum kurutma ilacı sıktım. 10 gün bekledim. 10 gün sonra burada salepler de var. 10 gün sonra şimdi bugün dikeceğim. Diğerlerini normal diktik yine eskisi gibi ama buradan eğer ot çıkmaz ve salep verimliliğini de <clears throat> artırırsak, salebe bir zararı olmazsa, otumuz da az çıkarsa biz tarlanın tamamına uygulayacağız. Ayrıca verimliliğe de bakacağız. Zamanında söküm yaptık. Hasadını zamanında yaptık. %90 bir verimlilik bekliyoruz. Kısmetse. Yani geçen yıl ot en kritik unsur demiştim, ot alma. Bir en kritik unsur da salebi aldığınız yer. Yani erken toplanan bir yumru alırsanız çok büyük sıkıntı yapıyorsunuz. O yüzden az alın, az alın, deneyin. Zararınız daha az olur. Fazla aldığınız zaman güvendiğiniz bir yerden fazla almanız gerekiyor. Bu işleri iyi bilen bir yer olması gerekiyor. Ama biz bunu deneyerek öğrendik. Bu sene kalfalık diyoruz. Çünkü bu seneyi de geçirmek istiyoruz. Seneye ustalık dönemimiz olacak. Biz Serapias'ı bu tünele Serapias diktik. Buraya Sancha diktik. Hani cinslerini de ayrı ayrı aldık. Biz geçen yıl aldığımızda hepsi karışıktı. Çıkarken de karışık çıktı. Bunlar kimisi daha erken kuruma yapıyor. Hasadını daha erken yapmanız gerekiyor. Kimisini de daha geç. Serapias daha erken kurumaya başlıyor. Sancha daha geç kuruyor. Örnek veriyorum. <clears throat> O yüzden tek bir yerde olması daha düzenli oluyor. Bizim için de daha rahat oluyor. Diğer yumrulara zarar vermemiş oluyorsunuz. Diğer cinslere. Böyle cinsleri ayırdık. Ufak tefek Barlia var, Morio var. Bir cins daha var. Italika da var. 3-5 tane, çok az ama onları hep bir yerde diktik. Toplu yerlere diktik. Bu sene de takip edeceğiz bakalım. Kısmetse.
Yer hazırlaması <clears throat> daha baştan sağma olmuştu geçen yıl. Ama bu sene daha düzenli yaptık. Daha derin arıklar açtık. Sırtlarımızı daha yükseğe tuttuk. Su biraz meyilli bizim bahçemiz. Meyilli olduğu için su rahat akabilsin diye. Sonra şu sonlarda bahçeden buraya doğru su birikintisi çok oluyordu. Şöyle ufak ufak suyun geçeceği yuva yaptık. Buradan su aksın diye. Bu da bizim için farklı bir yol oldu. Bu da etkileyecek verimliliği. En azından fazla sulanmış olmayacak. Su beklemeyecek. Söyleyeceklerim bu kadar. Biraz da şundan bahsedeyim. Şurada bir iki sırt otlarına yetişemediğimiz, otunu alamadığımız da küçük küçük yumruların olduğu, avuç avuç attığımız, hani son kalanı da böyle avuçla atalım, minicik değmez uğraşmayalım dediğimiz yer oldu. Oradan da %50'si çıktı. Hemen hemen o kuru dediğimiz, işe yaramaz diye düşündüğümüz şeylerden de bir yarı yarıya bir şeyimiz oldu. Ama çok küçük çıktılar, ince çıktılar. Bir de gübresiz bir yere dikmiştik. Onları biz hasat etmedik, bıraktık. Bu sene kendiliğinden tekrar çıkacaklar yan taraftan. O çıkmaya başladığı anda topraktan söküp hemen şurada hazırladığım başka bir yer var. Transfer edeceğim. Gübreli hazır toprağa transfer edeceğim. Orayı da öyle kurtarmış olacağız. Bu yan tarafı tekrar düzenleyeceğim, tırmıklayacağım. Buraya transfer edeceğim. Bu seneyi de böyle geçireceğiz. Bu sene de 1'e 3 oranında verimi bekliyoruz. Eğer bunu başardığımız zaman seneye gerçekten bu işin bütün detayını kafamızda oturtmuş olacağız. Yani mil, geçen sene gübre attık toprağımıza. Bu sene ekstra gübre koymadık. Mil de koymadık. Geçen sene mil de koymamıştık. Hani toprağımız taşlı, geçirgen, suyu fazla tutmuyor. Ona da güvenerek biraz mil ve gübreyi fazla atmadık. Verimliliği de gayet iyi oldu. Büyük yumrular çıkardı. Çıkanlardaki verime baktık. Bunu da şimdi gözlemleyeceğiz. Eğer %90 verimi alıyorsak toprağa mil doldurup da ne bileyim gübre doldurup da yığmaya gerek olmadığını da görmüş olacağız. Teşekkür ederim. Salep diken arkadaşlara faydamız olduysa ne mutlu bize. İyi günler. Sağ olun.